Ne alıyoruz? Sil baştan. Sil baştan alayım mı?
E200 yetenek hızı var. Olabilir.
Sil baştan güzel bu arada la. Ben bunu alacağım.
Ben sevdiğim bir şey aldım.
İyileştirme kalkan gücünü abanacağız kanka, unutma. Hadi.
Sil baştan.
Evet. Tüm ucube varlıklar toplanmış oyuna. Ne yapacağız? İki support halimizle.
Adam yavaş pişmiş çıkmış randomda. <laughs>
<laughs> Bok gibi gelmiş. Maldırayım seni. Şimdi kanka. Oo. Kanka şaka şaka kaç. Cana vur. Kaç kanka kaç. Cana vuruyorsun değil mi dostum?
Küfür mü ettin abi, niye öyle geliyor?
Kaç kanka, cana bana vur, bir şey yap.
Vuruyorum. Ölüyor adamlar aksine. Bir tane ben de vurayım.
Al bunu da.
Yukarı gidelim direkt. Yukarı çık, yukarı yukarı.
Buna patlatıyorum.
O da olur. Aha.
Bu lavuk yemiş kanka canları. Öldük. Ölüyorum.
<laughs>
Kanka gülecektim.
Harika ya.
Boğazıma bir şey tükürük mü ne kaçtı oğlum boğazıma, gidiyordum gülerken. Şu an hayattayım, sıkıntı yok. Biz de birbirimize can... Senin renk paketi mi lan o?
Parotener gelmiş Adro.
Fena iyi duruyor bu arada.
Evet.
Harbi iyiymiş kanka, ben alırım aga bunu.
Güzel kostüm vallahi Soraka'ya.
Beğendim. Beğendim.
Düz haline bak, bir de buna bak.
Rel mi?
Aha.
Rel mi?
Oo.
Rel mi? Ucuzaprizmatik.com. Şaka şaka, öyle bir site mite açacaklar şimdi yarın bir gün. Öyle bir site yoktur, hayırdır. Reklam işbirliği değildir.
Ado bir de şey yapıyormuş. Ado tavsiyesiyle açılmışsındır diye yukarıda.
Ha işte ben söyleyeyim de başımız ağrımasın. Çok saçma sapan şeylerden milletin başı ağrıyor. Hadi bakalım. Dayanabileceğiz tabii ki. Ionia bot kanka. En OP olan bu.
İlo'ya gelene bak.
Kime geldi?
İlo'yu. Tabda en yukarıda olan.
Oğlum adam iptal olmuş kanka. Dükkanı kapatmış adam.
Ama TF'e bak. Adam E çekiyor. TF oradan para kasıyor. Öyle bir combo yapmışlar.
Aa, biz daha güçlüyüz bence. Birbirimize can basıp basıp dururuz, kazanırız bu oyunu.
De senin çar vuruyor bu arada. Sen bir tık hasar da al.
Biraz vuruyor. Biraz ben alacağım.
Biraz değil, gayet vuruyor bu arada.
Ya şimdi şuradan rune oyuncu verdi mi mesela?
Seraphine iyi vuruyor.
Ben minik bir oturduğum yerden twerk'ümsü bir şey atacağım. Ne melmiş bu oğlum? Herkes mel oynuyor.
Eğlenceli çar. Ben çok seviyorum.
Kanka manam bitti. Abi manam bitti, adımı okur musun?
Kardeşim şunlara.
Kanka adamlar damage yemiyor. Çünkü tutturamıyorum hiçbir şey. Ama bana iyi patlatıyorlar. Oo ben öldüm kanka. Lan kafama niye onu attınız ha? Manam kritik düzeyde. Ben ne yapıyorum kanka?
Nereye gidiyorsun?
Ben de bilmiyorum ki niye buraya gittim. Ben sıçtım sattım bu turu ya.
Yani <laughs>
Ben baya baya bıraktım bu tura kanka. Yenerdik harbi yenerdik. Bana yazdı bu tur.
alabilirdik işte.
Hala mı dedi? Hemen demez. Can var orada. Ah, enti.
Olsa da bir şey değişmez de.
Ya baba sıçtı orada kankam. Sana hiç gerek kalmadı. Tek başıma hallettim. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor.
Enti.
Elmas uçlu mızrak.
Kuklacı geldi. Güzel. Alabilirsin.
Ama hiçbir şey harcamamıştım. Biraz yiyeceğim. Alev püsküren.
Ha.
Rüno Yüce. Rüno Yüce rakibi Eray'ı oyacak şimdi. İkisini birden. Çok güçlü kanka. Ne oluyor oğlum? Ama bak gece kanalı izleyici tam dalacak. Garip bir ses duydu. Açtı videoyu şu an.
Uyansınlar diye zaten yaptım kardeşim.
Yani bu eşyayı bu izleyin öyle oyun.
Like.
Güzel eşya geldi dedi.
Evet. Benimki de çok güzel.
Ben o zaman hafif AP'de gideyim mi?
Gidebilirsin bence dedim ya hani zaten o çar AP kasınca da kalkan hayvan gibi veriyor.
Malk.
İyiliği de artıyor.
<laughs> Bu ne lan? Ha bu fideler çok vuracak lavuğun.
Evet.
Kankam ne oluyor moruk? Nereyim dayanıyorsun. Dayanıyorsun. Rünöcü zaten gerekeni yapar adama kanka.
Gördün mü ürün oyuncuyu kankam? Nasıl uyuyor Maokai'yi gördün mü bak?
Gördüm kardeşim.
He, ürün oyucu.
Yani çok vurmamış bu tur baksana.
Kankam o ne lan, 1600 vurmuş. Seni kesmiş alt tarafı. Harbi seni kesmiş ürün oyuncu şu an.
Yo.
Full vursa beni de kesiyor.
Niye öyle ya? O eşya karşı niye normal oyuna gelmiyor?
Kanka biraz dünyanın en güçlü eşyası olabilir.
Gelsin kardeşim, büyücüler zaten güçsüz. ADC'ler güçlü. Bu eşya gelsin.
Ben en çok Trundle ve Fiora'dan korkuyordum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sence
Adamlar sıçmış kanka. Sonuncu gidiyorlar.
Adro,
Dinliyorum.
adro.
Dinliyorum dinliyorum. Alo.
Ha tamam. Ses gitti kardeşim. Korktum, ödüm patladı.
Sen de gitmiştir kanka. Bende bir sıkıntı yok.
Sana bir soru. Bir tane bu şey prizmatik eşyaların her rolü bir tane eve geliyor.
Yapıştır gelsin. Tamam.
Hangilerini seçersin? Her tank mesela, tank olarak düşün.
AD carry Orak.
Support. Tamam.
Tank. Onları güçsüz seçeceğim bilerek. Kara çelik pençe.
Hayır. Hayır. Seçti de bu arada yine güçlü de.
Yo diğerleri daha güçlü kanka.
Evet.
Kara delik, mara delik daha güçlü. O yüzdelik zırh büyü direnci arttıranlar falan hep daha güçlü. Tanka kara delik pençe. Jungle'a ne sayayım jungle'a?
Support.
AD, AP.
Yani jungle biraz şey oldu. Jungle'ı çıkart.
Draktharr getirteyim, herkes rahatlasın.
Sonuçta oy, para kasacaklar.
Ben de ürün kasıyorum da. Kanka bunlar beni bir oymuş sanki Eray'ım.
Vur vur.
Ne yapacağız biz bu işe?
Adamı açma, adamın üstüne git.
Tamam yendik bunu ya.
Dur şöyle kuklacıyla bir çıldırtayım onu.
Serefin de ilk çıkacağı zaman sosyal medya kullanıyordu, hatırlıyor musun?
Evet.
İyileşme kalkanların ikisi de var bende.
Unutamam. Unutamam.
Bende ikisi de var dostum.
Bana çok güzel bir şey geldi. Sende yok bu.
Ne geldi?
Haha.
Kanka dalga mı geçiyorsun? Evet, sen sana da soru olsa dalga mı geçiyorsun? Tabii ki dalga geçiyor.
Evet, support'u söylemedim. Mid'i söyle.
Supa... Kanka supa kuklacıyı getirirdim.
Bunu. Ha, o da güzel.
Getirirdim.
Ben yüzü isterdim.
Güzel. Ha, o da güzel. O da güzel.
Rünücü'yü istemezdim kanka.
CC'den çıkamadım. Çok iyi.
Olsun.
Ne CC atıyor bu kadar early'de onu ben de anlamıyorum ama.
Kanka kayıtlamamız lazım.
Artık çıkabilir miyim? Çok iyi.
Deniyorum. Denedim yani.
Bir şey yapamaz da.
Brand bir can ama. Haberin olsun da restleri bile var. Abi, o doldurmuş Brand'de. Onda da mı var Rün oyuncu? Galio'da varmış.
Ha bu Brand'in CC'si o kadar uzun ki.
Brand dünyanın en gerizekalı salak karakteridir kanka. Onu sana bir diyeyim önce ben.
Prizmatik'ten Erdem ışığı alırız.
Brand mal karakterdir. Anladın mı? Baya baya salak karakter.
Prizmatik al, prizmatik al kardeşim, prizmatik al.
Ateşbaz, Arş Hükümdarı, Yıldızlı Gece.
Ateşbaz fena değil. Siyah ateşi de var sende. İki tane yakma eşya.
Ha, alayım bunu. Ortalık çıldırsın.
Keşke ben de heal alsam şunların içinde. <laughs>
Bunları yenemeyebiliriz gibi geldi be. Bu ne oğlum? Et yiyen Smolder ne oğlum? Gerçi ejder dediğin et yer. Ama bilemedim.
Oraklı bir de.
Combo bir ek yedi adam. Aman.
Yardım yardım yardım.
Aman aman aman. Ortalığa bak kanka, her yer ateş oldu.
Güzeldi.
Ateşbaz iyiymiş ha.
Çok güzel ya. Aa su verdi birileri.
Trundle'lar onlar zaten bok gibi oynuyordu.
Para aldım.
Ben 18 hareket hızı aldım. Gelmedi başka hiçbir şey.
Güzel. Rün hızlı doldursun.
Bunun yetenek hızından mı alıyor?
Hayır, hareket hızı.
Ha, oha.
O zaman koşayım ben kanka.
Şey yapıyorlar ya, Hecarim'i alıyorlar ön oyuncuyu. E ile Q Q Q Q ile.
Hiç görmedim. Eşya o kadar güçlü ki kendi keser zaten yani.
Sürekli dolduruyor. He, Hecarim bir şey yapmıyor.
Bayız. Rahat rahat birincileri izleyelim Smolder'lara. Demin yendik zaten ama. Emin olalım.
Onlar birinci mi?
Onlar birinci de.
Bak para kasıyorlar ha.
Neye birincilerde anlamadım bu arada. Öyle birinci olacak kadar güçlü olduklarını düşünmüyorum. Baksana Şenler falan da yani. Aha Smolder başladı kanka ora. Ama yok. Smolder pıt pıt vuruyor baksana.
Ben İlo ileri izliyorum.
Yani Smolder'lara bakıyorum. Onlar nasıl gidiyor?
Yani TF biraz can sıkıyor. <laughs> Elmas uçlu bulmuş bir de.
Smolder'lar kanka kayıtlıya kayıtlıya yenmiş milleti. O TF'ler de iyi. TF'ler de iyi.
Evet.
Elis kanka bence. Dümdüz. Evet.
Adro bana bak.
Evet.
Bakıyor mu? Hazır mısın?
Evet.
Hop. Buradayım.
Nasıl yapıyorsun lan onu?
Yaparım.
Lan al ben de yapıyorum.
<laughs>
Tıklıyorsun, spamlıyorsun, gidiyor oraya.
Evet.
Hmm.
Aha. Hadi. Oy!
Ne oluyor? Ne oluyor? Dur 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 dur. Ne oluyor? Ne buldun da bu kadar çıldırdın? Ha. Kanka ben de çıldırayım mı?
Çıldır bakayım. Çıldırmadın ama.
Ben sessiz çıldırırım.
Tamam.
Da Crit'i nasıl fullleyeceğiz şimdi?
Benim eşyayı alacaksın. Şey support var ya, kritik vuruşa kalkan da veriyor. Kitap.
Kanka iyileş.
Can alıyorum ya, vuruyorum ona. <laughs>
Mel ne yapıyor Mel? Diğer Smolder'la Mel geldi. Oğlum lobi Mel lobisi ya. 84 crit. Acil Rabadon lazım kanka şimdi. Nereden bulabilirim?
Aha güzel. Bak bendeki kitabı aldın. Ha almış.
Aldım oğlum.
Bir de o çok fena kalkan da veriyor. Bir de bu da var. Oy var ya senin bayağı iyi oldu şu an.
Evet.
Bak yıkım aynı sonraki tur azaltıcı hasara bak. <laughs>
Bunlar sıkıntı. Şunun W'sunu bir alalım. Oturtturacağım ben bunları.
Dur. Bak keseyim ona. Vurma vurma.
At yıl at.
Tamam hadi. Benim döngüsüyle keseyim dedim de.
Ne kadar can basacağım? Az basıyorum lan.
E, kim?
Kendime ben Seraphine olarak az basıyorum.
Ha ha W can, eksik cana bağlı basıyor. Yüzdelik basıyor kanka.
260 çok az basıyor kanka.
Hı hı. Ha, canı mesela 1 olsa 600 basar.
Yine az ya bence.
Cana bağlı basıyor.
Lobi nasıl gidiyor? O birinciyiz. Kritik vuruş hasarım 500 gold mu?
Can ve boyut.
Kritik vuruş hasarı alacağım ya.
Bana hareket et.
Ebedi alamıyorum ya sonuçta bu karakteri. AD değilim.
Evet kritik vuruş hasarı al.
Aldım aldım. 500 gold'u reddettim bunu alacağım diye. Şu an iki tane şeyim satılabilir. AP alınabilir yerine. Yani önce parayı bulmak lazım.
Ben- Ya çok. Sen şu an zaten harika.
Ve oldum. Ha, isteyip girip bu Seraphine yaparsın ben sana söyleyeyim.
Şuna bak çabuk şuna bak.
Senin neyine bakacağım? 8 yük.
Yıkım hakimine bak kendine.
11K. Oha. Niye öyle bu?
Kanka bozduk işte. Her skill attığında kanka sana kritik kalkan alıyorsun. Sürekli. Öyle düşün.
Saçmalıkmış.
Bu prizmatik eşyalardan daha güçlü bu arada.
Bunda da var.
Skill at mesela kalkan al kanka bak.
Kanka her şeyimi kaçırdım.
Vur vur, bir şey olmaz. Hiçbir şey yapamazlar bana. Devam et.
Kaçırmaya da devam ediyorum. Combo break ama bana bir şey olmuyor. Can almak lazım.
Al kanka.
Ben bu şeyini keseceğim. Hücum çok doldu. Haberleri yok kanka bunların. Gel gel gitme.
<chuckles> Kalkana bak.
Dogsunuz. Kaç olmuş? 40, 30K mı demiş tutmuş?
Evet.
Oha.
Evet. Bu iki ulti var.
Ruh bağı geldi. Artçı büyü. 2 ulti var bende de.
Alev geçidi var. Alev geçidi mi alsam?
Ölüm döngüsü geldi. Bana da geldi. Alayım mı? Ama çok yenilemiyorum ki.
Olo ama yok ya. Sen evet çok yenilemiyorsun.
Ulti mistik yumruk. Heyula. Sihirdar ruleti. Heyula bende çalışır ki kanka zırt pırt.
E'de falan çalışabilir evet.
Ama iki ultimi yok. Heyula alacağım. Ciddi Heyula alacağım. Çok kalkanım olacak.
Oğlum bu ne? Bu build'e bak. <chuckles>
Kanka bu güçlüydü bunlar ya. Bunları bir eleyelim.
Ben de 28K yenilemişim. Aynen.
Bunlar mı güçlüymüş kanka?
Yazık oldu.
Kalkana bak.
Yazık oldu. Kanka şey Smolder fazla vuruyor. Ondan da alalım.
Vurdum Smolder'a baya. Çok iyi.
Öldü. <chuckles> Bizim iğrençliğe bak ya.
Nasıl yenecekler oğlum bizi? Alandan mı kazanacağını düşünüyor bu?
Gel lan buraya. Aynen. İki tane ultim duruyor hala. Dur iki ulti atayım. Bir tane attım, bir daha gelsin.
At kanka at. Bunun bizi yenme ihtimali bile yok.
Şöyle kefaret basayım. <chuckles>
Bak, ihtimali bile yok.
Aynen.
Canım inmedi daha.
Canımız bile inmedi.
47 kaydı 60K oldu. Yine bak gördün mü? Her oyun elediğimiz söverek çıkıyor. Daha Rabadon'u almamıştım. Şimdi aldım arkadaşlar. Ayakkabıyı da sattım.
Aa, bana çok kötü geldi.
Gölge alev aldım bir de. Ben daha şimdi oldum. Daha benim AP'm yoktu.
Kanka ya. Abi bu ne? Çok iğrenciz.
Kanka hani şunu yapacağız diye oyuna girersin ya, o Seraphine olduk şu anda. Hani özenle girip şunu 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 istesen şu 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 gelirdi yani. Öyle bir Seraphine bu.
Baksana 4K 18K ekstra kalkan sağlamış. Büyük ihtimalle yıkıma sağladı. Yıkımda hayvan gibi 60K kalkan sağlıyor. Heyulan da 6K sağlamış.
O ne? Ne şey tek yedi Galio, tek yedi bir şeyden.
Bundan
Galio bir şeyden tek yedi, göremedim bile.
ne bu? Ne?
Anlamadım, Galio yok oldu kanka.
Dikkatli olacağız.
Puf oldu Galio.
Zırh büyü direnci alalım birazcık.
Ben full yetenek gücü 700 AP oldum.
Sen al da ben zırh büyü direncine biraz gitmeye çalışayım.
Al al. Şu Brand'i indirmek lazım. Galio'da şey var, bölüm sonu var. Brand'e koşsak güzel olur. Brand'de ebedi kılıç var. Bak gördün mü, dediğim şeyi almak için ebedi almış.
Evet.
Bir de %40 veriyor ya. O ne? Kanka Brand'de bir şeyin sınırsız cooldown'u var. Dikkat et, sakın yeme.
Dur can alayım.
İyi gidiyoruz.
Kestik bunu. Gittim buraya.
Tamam, bu iptal.
Kanka kanka.
Geliyorum geliyorum, halledeceğim.
Aha.
Res attırtmam ben onu.
Kefaret atacağım oraya. Kefaret atacağım.
Attırtmam. Nice, elendi bunlar. Yallah lobiye.
Oh.
Kaldı bunlar. Earth Spor ya. Ne diyorsun?
Evet, ben öyle Earth Spor'dayım.
Yetenek hızı spor. Yetenek hızı spor.
Bir...
Büyü nüfuzu spor. Bunların da bir canı kalmış. Yani can da alayım bari, tam gelelim. Eleyelim bunları da, hiç şey yapmayalım. Kanka Draven öküz gibi vurabilir.
Evet. Anlaşıldı.
Haberin olsun.
Menzili var evet.
Düşme Eray.
Tek yedim. Dediğim mevzu oldu. Vurur. TP. Aa, balta gelmiş.
Aa, baltam gelmiş.
Balta seni takip etmiş.
<laughs> Evet.
Oha. <laughs> Oha.
Flash'ım var.
Benim de var.
Dur. İşte senin var onun demek. O yüzden onunla artık bir şeyler yapacağız. Şöyle can eşki alayım.
Draven tutacağız ya. Olay Draven'da. Mel yanında değilken ben Draven'a ulti attığım yerde biz kazanıyoruz kanka. Altına ne bulduysan at.
Aynen.
EQ.
Öyle yapıyorum.
Onda da flash var ama şimdi. Kanka çalı. Bir çalıyı alalım.
Yukarıdaki çalı, aşağıdaki de olur.
Aa, sıçtım kankam ben. Mel göremez sandım da.
Eyvah ya.
Ya bu atarım YouTube'a bunu. Yine de atarım.
Evet, güzeldi güzeldi.
GG GG. Güzeldi. Vallahi güzeldi. Late'den çalıdan iyi refleks verdi çocuk vallahi. Ben beklemiyordum. GG VP.